Eve dönen arkadaşım değil, başka bir şeydi. Arkadaşım ailesinin yanına birkaç günlüğüne gitmişti. Ben de evde yalnız kalacaktım. İlk gün her şey çok normaldi ama ikinci akşam saat gece 11 civarında kapı çaldı. Kimseyi beklemiyordum. Yine de kapıya yöneldim. Kapıyı açtım. Arkadaşım beklediğimden erken dönmüştü. Ama kapıyı açtığımda gördüğüm o değildi. İsmimi söyledi ama sesinin içinde bir uğultu vardı. Nefesimi kesti. İçeriye girdi ve evdeki her şey bir anda değişti. Sehpa ters dönmüş, mutfaktaki çaydanlık kendi kendine kaynamış gibi tıkır tıkır ses yapıyordu. Panikle oradan kaçmak istedim ya da telefonu almak istedim ama hiçbir yere hareket edemiyordum. Olduğum yerde çakılı kalmıştım. Arkadaşımın görüntüsündeki şey dil değiştirdi. Sözcükler artık hiçbir şekilde anlaşılmıyordu. Sadece "Gitmeden" dedi. Ama sesi boğuk ve uğultulu bir fısıltıya dönüştü. O gece orada bayılmışım. Ertesi sabah uyandığımda arkadaşımı aradım. Bana şehirde bile olmadığını söyledi. Hala ailesinin yanındaymış ve buraya hiç dönmemiş.